Abi, Mehmet abi. Mehmet abi, harç març demen. Bırakın en kötüsünü söylesinler.
Yok, biz kendi kafamızdan göre.
Yok yok yok. Gerekirse de burada oturulmaz desin, gerekeni yapsın. Burayı bize satan belediye. Müteahhit değil. Tamam mı? Ben hiçbirinizin canını tehlikeye atamam burada. Yazık, çoluğumuz çocuğumuzla oturuyoruz burada. Anası. Tabii canım.
Ben dün zaten köyde kalıyorum. Burada kalacak yerimiz olmadığı için köyde ben çadırda kalıyordum. Gece emniyetten arkadaşlar aradı. Üç tane polis arkadaş. Hakkınızda gözaltı kararı var dediler. Bizi gece aldılar, karakola şey ettiler. Karakola geldiğimizde basına yanlış bilgi vermemden, halkı galyana getirmekten, kışkırtmaktan dolayı. Ben öncelikle burada şunu belirteyim. Yani bu kadar insanımız toprak altında vefat etti. İlk önce onlara hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bir daha böyle bir acı ülkemize göstermesin. Sonrasında ise biz buradan nasıl canımızı kurtardığımızı biz bir biliriz. Bir de Allah bilir yani. Kendisi bu şeyleri yaşamadı. Burası 20 katlı bina şu an gördüğünüz gibi. Biz buradan nasıl çıktığımızı bir Allah bilir, biz biliriz. Biz burada yaptığımız çekimlerde, resimlerde, videolarda hepsini kendisine söylediğimiz halde kolonlara çatlak olduğunu bile bile hala bize diyor ki geçin orada oturun diyor. Yani böyle bir talihsiz açıklama olamaz. Bir belde belediye başkanı bu kadar insana, kendisinin yaptığı yerdeki bir insanlara yani bu zulmü reva göremez yani. Bir günden buraya gelmiş mi? Vatandaşın yanında durmuş mu? Vatandaşa halini hatırını sormuş mu? Öyle sosyal medyalarda şov yapmasın. Sayın Mehmet Tahmazoğlu, şov yapacaksan, şov yapacak yeri senin Yeşil Vadi Konutları. Gel burada halkın önünde konuş. Vatandaşla konuş. Biz de seni burada alkışlayalım.